Hı hı. Aşkım aşkım hoş geldin. Ama ama niye böyle? Ama niye böyle? Aa, sen vurup kaçanlardan mısın yoksa? Sen vurup kaçanlardan mısın yoksa? Evet, buradayım ben. Ah, ah, ah. Vallahi çok sinirli. İlk defa mı böyle görüyoruz? Dur bir havluyla deneyelim önce de. Tamam aşkım. Seni Urfalı taktiğiyle kavrayacağım. Tamam mı? Dürüm taktiği. Gel bakalım. Bana ver önce. Bana ver önce. Aa. Döksene. Hoppa. Çantaya. Çantaya. Pembe. Yoksa seni pembe çantayla getirdiler diye mi böyle yapıyorsun? Tamam. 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 Dur Erkan. Dur dur dur. Bana bırak. Bana bırak. Önce sakinleştirmeyi deneyeceğim. Tamam. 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 Sakin ol. Sakin ol. Bak seviyorum sadece. Seviyorum sadece. Tamam. Sevme beni diyor. Hmm, çiş de yaptık. Vallahi yok. Aşkım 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 aşkım. Aşkım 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 aşkım. Ya seviyorum sadece. Seviyorum sadece. Seviyorum sadece. Oy oy. Senin burnun niye öyle kemer yapmış? Seni Karadeniz'den mi aldılar? He? Karadeniz kedisi misin sen? Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Adı neydi? Ha? Yumi. Yumi. Aşkım. Tamam bebeğim ya. Bir şey yok. Bu kadar sinirlenecek bir şey yok. Vallahi bir şey yapmayacağım. Tamam, tamam, tamam. Dokunmayın bana. Dur. Tamam. Tamam. Benim üzerime de çiz geldi. Sadece buradan, sadece şuradan bir tut lütfen önce. Heh. Tamam.
Tamam tamam. Bırak çiş yapsın. Çiş, çiş yapsın. Bırak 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 bırak. Dur bir dakika, bir enjektör ver de numune o sonuçta. Heh. Her tarafımıza işedi. Sonuçta her şey bir delildir. Hazır çişi gel görmüşken alayım yani. Çünkü bir daha çiş almak istesem. Tamam. Tamam. Çok. Bırak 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 kaçsın. Bırak bırak bırak. Tamam. Bekle bekle, kalsın kalsın. Hiç dokunma dokunma. Ortadaki mayınları kaldıralım. O da sakinleşsin. Duvara da işedi. Her yer çiş.
Allah Allah.
Tamam, bir şey yok. Senlik bir şey yapmıyoruz.
Kemer gibi.
Yumi. O ettiğin küfürler hiç yakışmıyor sana dostum. Tamam tamam, dur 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 dur.
Yumi.
Yumi canavar çıktı.
Doktor de orada ya.
Acaba aç mı geldi? <laughs> Gerginliği o yüzden mi?
Olabilir bu arada.
Harbi mi?
Sabah yemişti çünkü. Acıkmıştır şu an.
Sabah yedi kaldırdın değil mi?
Aha, yoktu yani. <laughs> Yemişler. Ya bu bitiriyor zaten hemen.
Güzel. Yani kan şekerine de bakacağım ya yirmi dört saatlik. Aslında aç gelmesi. Belki gerginliğin nedeni o aç.
Olabilir. Hiç böyle bir hayvan değil. Yani koyduğunuz yerde kalır böyle. Hiç bir
Gitmez normal.
Yok evde, ev, şey kliniklerde de mi öyleydi?
hırçınlığı yok. Ya küçükken yani bir buçuk yaşında hani en son ne zaman götürdünüz derseniz
Bir beş altı ay minimum vardır.
altı ay.
vardı.
Okey.
O zaman da böyle değildi.
Değildi valla.
Ya yine hırçındı ama böyle bir şey değil.
Şimdi sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş derler de sütten ağzını da yakmadık. Hiç dişleri fırçalıyor musunuz bu arada?
Yok.
Şey vermiştik, e, mentol.
Ha biraz ağız kokusu mevzusu olduğu zaman suyuna veterinerden.
Veteriner suyuna karıştırılacak bir şey vermişti.
Yani diş fırçalama benim için çok çok önemli. Şu an gösteremeyeceğim. Çünkü parmağımı ağzına soktuğum andan itibaren parmağım artık fiziksel olarak bulunamayacağını düşünüyorum. Hani evde bu yani videoları takip ediyorsanız çok böyle diş fırçalama videosu gösterdim filan. Ee, bir şöyle bir deneme yapmanızı istiyorum. Hani size daha fazla maliyet olmaması için. Önce ev ödevi. Ee, gidip marketten çocuklar için, bebekler için en yumuşağından bir diş fırçası alacaksınız. Hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Macun filan. Sadece bir de açma açma dur. Açma. Açma.
Laz kedi.
Aşkım çişin bitmedi mi daha? İşe işe nereye kadar? Tamam. Arkaya aldım. Topla topla topla. Topla.
Bak bana bak.
Tamam. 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 Tut tut tut. Tut ayakları tut. Her tarafımız çiş. Oo! Çok güçlü ya. Bir şey olmaz. Şu an gözlük camlarım bile çiş. <laughs> Neyse bakın.
Ay oğlum ya.
Tamam, görmesin, görmesin. Görmeyince daha sakin oluyor. Evet. Bir saniye, bir saniye. Bir manuel bir yağlara bakmam lazım.
Ama zaten normalde de sevmiyor.
Çok güçlü, dikkat et.
Şey oluyor.
Dur, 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 dur. Hı hı.
Bir saniye. Yine mi?
Hı. İşemeli sıçmalı hain. Tamam. Tamam. Oğlum sadece bak şöyle küçücük mıncıklıyorum yani. Tıraş makinesini ver. Evet. Ama yeter artık ettiğin küfürler aşkım ya. Bizim de anamız bacımız var, yeter. Dur be çocuğum. Dur be evladım. Senin memleketin neresi? Ha? Laz mı? Karadenizli olduğu belli. Bur- burundan belli efendim. Tamam, tamam. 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 Hadi röntgene. Hadi röntgene. Yürü.